Merhaba arkadaşlar. İran'ın Acem pilavını hazırlıyorum. Malzemelerim 2 su bardağı baldo pirinç. Siz uzun pirinçlerle de hazırlayabilirsiniz. 4 tane havuç var. Yarım kilogram dana kuşbaşım var. Kuzu kuşbaşı da kullanabilirsiniz. Bademim var. Zerdeçal, bir tane büyük boy soğan, karabiber, tuz ve zeytinyağı kullanacağım. Hemen hazırlanmasına geçiyorum. Hemen biraz zeytinyağını koyuyorum. Altını açıyorum. Soğanlarımı kavrulmaya koyuyorum. Diğer tavaya çok az zeytinyağı koyuyorum. Hemen altını açıyorum. Biraz ısındıktan sonra etlerimi hemen pişmeye koyacağım. Havuçlarımı soyarken kibrit çöpü gibi ince doğramaya çalıştım.
2 su bardağı pirinci de ekledim. Hepsini karıştırıyorum. Zerdeçalı ve 3 su bardağı suyu da ekleyip karıştırıyorum. Ağzını kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte pişecek. Bademleri sıcak suda bekletip kabuklarını soydum. Şimdi çok az zeytinyağı ile birlikte kavurup pilavımın üzerine dökeceğim.